Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize iyi tatiller dilerim. Bugün 4 Aralık 2021 günlerden cumartesi, saatlerimiz 12.53'ü gösteriyor. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün temenni ederim. Umarım yeni günde her şey gönlünüzce olur sevgili yarışseverler. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri buluruz. Bunu en içten dileklerimle diliyor. Bunu en içten dileklerimle temenni ediyorum. Bugün gündüz yarışları Adana Yeşiloba Hipodromu'nda koşulacak. 8 koşuluk güzel bir programla start alacak. Öncelikle Adana at yarışları analizimiz olacak. Yine akşam yarışları İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda koşulacak. 7 koşuluk programla tamamlanacak. Adana at yarışları analizimizin ardından İstanbul at yarışları analizlerimle karşınızda olacağım. Öncelikle Adana at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Sevgili yarışseverler, biliyorsunuz tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuzda kendi tahminlerimin yanı sıra sahadan aldığım haberleri sahadan duyduklarım köşemizde paylaşıyorum. Aynı zamanda her gün bir tane de misli altılı analizimiz oluyor sevgili yarışseverler. Yaklaşık 4-5 gün önce Adana at yarışlarında 1345 lira veren altılıyı tam 6 misli yakaladık. 8194 lira kazandırdık ve Kasım ayının da 23.200 lirayla kapattık biliyorsunuz. Ekim ayında da 23.800 lira ikramiye kazandırmıştık. Bu ayda güzel gitti. Umarım Aralık ayı da güzel geçer. Umarım Aralık ayında da güzel ikramiyelere imza atarız. Bu benim en içten dileğimdir sevgili yarışseverler. Arkadaşlar, grubumuzun aylık ücreti 100 liradır. Yine 2 aylık katılımlarda 150 lira, 3 aylık katılımda 200 lira şeklindedir. Yine deneme amaçlı katılmak isteyen arkadaşlarımıza özel 15 günlük deneme katılımımız var. 15 günlük deneme katılımımız da 50 liradır sevgili yarışseverler. Sizler de grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak paylaşırsanız bana ulaşacaktır. Rakamsal olarak yazılan telefon numarası bilgilerini sistem spam olarak algılıyor ve otomatik olarak siliyor. Dolayısıyla bana ulaşmıyor.
Ancak Gmail adresimize telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak da bırakabilirsiniz. Gmail adresimiz küçük harflerle okangunertv@gmail.com sevgili yarışseverler diyerek ben Adana at yarışları analizime geçiyorum ama bütün arkadaşlarımızdan da izlemekte olduğunuz bu kanala, yani YouTube kanalımıza destek bekliyorum. Videonun sağ altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklarsanız kanalımızın büyümesinde sizler de pay sahibi, sizler de katkı sahibi olabilirsiniz diyerek Adana at yarışları analizime geçiyorum. Adana'da 8 koşuluk güzel bir program var. Altılı Ganyan programın 3. koşusuyla 4 yaşlı Arap safkanlarının 1200 mesafe kum pistte koşulacak handikap 16 yarışıyla başlıyor. Esasında burada bir safkan banko olabilir gibi hissediyorum ama sıkı da bir rakip var. Özellikle 5 numaralı Ünalan gerçekten çok etkili bir yarış koştu. Orijininin, pedigrisinin hakkını verdi. Bu safkan bir A Karaca temsilcisi. Yani Volga 2'nin baba tarafından torunu. Aynı zamanda anne tarafından da Demirkır gibi sahalara ender gelen bir şampiyonun torunu arkadaşlar. Bugün Ali Kaçmaz arkadaşımız binecek bu mesafede özellikle 5 numaralı Ünalal bu grubu bana göre çok rahat geçmesi gerekiyor ama altılı ganyanın ilk ayağında banko vermek biraz risk oluyor. Yattığı zaman arkadaşların morali bozuluyor. Bu safkana sıkı rakip olarak da 10 numaralı Büyük Kenan özellikle sonlarda güzel toparlıyor. Sonlarda güzel ataklar yapıyor arkadaşlar. Erkan Tunç son yarışın tekrar etmesi durumunda bu grupta da etkili olmasını beklediğim isimdir. Bu iki safkanın dışına çıkarsa eğer ben 2 numaralı Fırat Baba kalitesiyle özellikle bu grupta etkili olmasını beklediğim isim. Yine 9 numaralı Tatlı Uçar ve 11 numaralı Lider Kartal isimli safkanları bütçe durumunuza göre altılılara yazabilirsiniz. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı 3 yaşlı Arap safkanlarının 1500 mesafe kum pistte koşulacak handikap 13 yarışı. Burayı da banko bir isimle değerlendireceğim. Özellikle son koştuğu yarışta gerçekten çok etkili, gerçekten çok güçlü ataklarla son viraj dönülürken geldik dış kulvardan kafayı aldı ve rakiplerine yarışı vermedi. O gün Özgür Ordu arkadaşımız idaresinde piste çıkmıştı. Bugün Sayın Ait Çelik'e ait, yani Çelik ailesine ait, bugün Ahmet Çelik idaresinde start alacak Eskişehirli'nin tayı 5 numaralı Bertan isimli safkanı ben bu mesafede bu rakiplerinin yanında günün banko ismi olarak tercihleyeceğim sevgili yarışseverler. Ve altılı ganyanın 3. ayağı 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2100 mesafe kum pistte koşulacak handikap 21 yarışına geçiyorum. Burada esasında son yarışında çok beğendiğim, sermayeli olduğunu gördüğüm ve bugün kilo düşerek üzerine Müslüm Çelik arkadaşımızın bindiğini gördüğüm Victor Galop temsilcisi Zil Cihan'ın tayı Kaneko'nun torunu 8 numaralı Filibya isimli safkanı ben bugün ilk şanslı isim olarak önereceğim. Bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim isim yine 5 numaralı Osman Baba. Son yarışında rakibi starttan çıktı. Son anda yarışı verdi. Kendi temposunu çok iyi kurabilen bir safkan. Bugün Mert Gökalp Arslan idaresinde benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine 6 numaralı Viseyman. Evet arkadaşlar, 6 numaralı Viseyman isimli safkan da bugün benim bu koşuda 3. şans vereceğim isim olacak. Burayı da 8-5-6 şeklinde değerlendiriyorum. Ve altılı Ganyan'ın 4. ayağı 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1900 mesafe kum pistte koşulacak grup 3 yarışı Hasan Basri Karabucak koşusu günün anlamlı koşularından, günün önemli koşularından bir tanesi, kupalı bir yarış, tam 175 bin lira değerinde bir koşu. Burada <clears throat> öncelikli ismi 3 numaralı Deli Tahir'e vereceğim. Son yarışında gerçekten yarışla alakası yokmuş gibi geldi, bariyer dibinden çok rahat aksiyonlarla, çok rahat ataklarla geldi, rakiplerini geçmesini, ekarte etmesini bildi. Bugün Müslüm Çelik idaresinde piste çıkacak sevgili yarışseverler 3 numaralı Deli Tahir benim ilk şans vereceğim isim olacak. Yine 8 numaralı Uğur Tay. Son yarış biraz kısa geldi safkana. Sonlarda virajı son 600'de en son net sonuncu dönmesine rağmen sonlarda çok etkili bir fark kapattı. Bugün uzayan mesafede Ahmet Çelik idaresinde 7 numaralı, özür dilerim arkadaşlar, 8 numaralı Uğur Tay'da benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine 4 numaralı Sumelhan. Önleri seviyor, tempo kurmayı seviyor. Eğer aceleci davranmazsa, safkanı çok yormazsa bana göre bu safkanın temposu bu gruba sürpriz yapabilecek kapasitededir. Bugün Mehmet Akyavuz arkadaşımız idaresinde piste çıkacak. 4 numaralı Sumelan'ı 3. şanslı isim olarak önereceğim. Yine 7 numaralı Regatless ve 6 numaralı Kegner isimli safkanlar yine bu pist ve mesafede başarılı olmasını beklediğim isimlerdir diyerek Altılı Ganyan'ın 5. ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1500 mesafe kum piste koşulacak dişlere mahsus şartlı 5 yarışına geçiyorum. Arkadaşlar burada 7 numaralı Royal Angel bugün rakiplerinden bir adım önde görünüyor. Özellikle mesafede performans olarak çok etkili. Sayın Oktay Serici'ye ait 7 numaralı Royal Angel isimli safkan bir New Orleans temsilcisidir. Bugün Müslüm Çelik idaresinde birinciliğe yakın görünen isimdir. Bu safkanın kötü koşması durumunda performansı bu safkana en yakın isim 1 numaralı Dragon Pearl. Özellikle Özcan Yıldırım'ın da binmesiyle bugün 1 numaralı Dragon Pearl'ün bana göre çok şansı var. Bugün ikinci şans vereceğimiz isim olacak. Her ne kadar kapalı kutu olsa da Elazığ'da koştuğu koşuları özellikle çok beğendiğim bir safkan var. 6 numaralı My Clara ve 3 numaralı Narlıca Güzeli isimli safkanlar benim bu koşuda sırasıyla yarışsever arkadaşlarıma önereceğim safkanlardır diyerek altılı ganyanın kapanış koşusu son ayağına geçiyorum. Sevgili yarışseverler, tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuzda kendi tahminlerimin yanı sıra sahadan aldığım haberleri sahadan duyduklarımız köşemizde paylaşıyorum. Ve aynı zamanda her gün bir tane de misli altılı analizi yapıyorum. Bugüne kadar bir senedir misli altılı rekoru kırdık herhalde. Yaklaşık 25 tane civarı misli altılı bulduk. En büyüğü 9600 lira ikramiye kazandırmıştık. Yine bundan 4-5 gün önce Adana'da koşan 1345 lira veren altılıyı 6 misli bulduk. 8194 lira ikramiye kazandırdık. Biliyorsunuz Ekim ayı bizler için çok iyi geçmişti. 23.870 lira ikramiye kazandırmıştık. Kasım ayında son gününe kadar ikramiyemiz yine 13.500 lira civarındaydı. Ama son günü arkadaşlar 6 misli bulduk. Adana 1350 lira veren 6 misli bulduk. Yine 8194 lira ikramiye kazandırdık. 22.000 23.000 lira yine çıktık sevgili yarışseverler. Arkadaşlar, Aralık ayında umarım iyi geçer. Ben sizler adına sizlere vekaleten en iyi şekilde analiz yapıyorum. Tabii ki at yarışının bileni yok. Bunu herkes biliyor. At yarışının en iyi takibi, en iyi analiz edeni var. Hiçbir şeyin garantisi olmasa da sizler için çalışmaya devam ediyorum. WhatsApp grubumuzda sizler için tahminlerimi, analizlerimi sunmaya devam ediyorum. WhatsApp grubumuz aylık 100 liradır. 2 aylık katılımlar 200 lira. Pardon arkadaşlar, aylık 100 lira, 2 aylık 150 lira, 3 aylık katılmak isteyen arkadaşlarımız da 200 lira vererek grubumuza dahil olabilirler. Yine grubumuzda deneme katılımımız var. Deneme katılımımızda 15 günlük 50 liradır sevgili yarışseverler. Grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini Rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak paylaşabilirsiniz. Rakamsal olarak telefon numarası bilgilerini paylaşmak istiyorsanız Gmail adresimize mail olarak telefon numarası bilgilerini atabilirsiniz. Gmail adresimiz küçük harflerle okangunertv@gmail.com diyerek günün en zor koşularından altılı ganyanın son ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arapların 2100 mesafe kum pistte koşulacak handikap 17 yarışına geçiyorum. Gerçekten birbirine çok eşit safkanların mücadelesi konumunda bir koşu. Handikap 17 yarış. Burada 10 numaralı Selda Hanım, bir Göktuluy torunu, bir Özgün An temsilcisi, Tamun'un tayı 10 numaralı Selda Hanım'ı bugün Mehmet Akyavuz Dairesi'nde birinci şanslı isim olarak vereceğim. Bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim isim 6 numaralı Öz Oyuncu. Yine takibimdeki bir isim. Bugün Müslüm Çelik arkadaşımızı üzerinde gördüm. Son güzel ikinciliği ile bugün bu safkanı bu koşuda ikinci şanslı isim olarak veriyorum. Son yarışında 25 lira 65 kuruş ganyanla şartlı 5 yarışta çok güzel bir ikincilik elde etti bu safkan. Yine 11 numaralı Civan Pehlivanı grupta gerçekten çok etkili yarışlar yaptı. Bugün 11 numaralı Civan Pehlivanı da 52,5 kilo sikletini avantaja çevirebilir. Bugün bu safkanda 3. şans vereceğim isim olacak. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. 11 numaralı Civan Pehlivan, yani 10, 6, 11'in dışına çıkarsa 13 numaralı Fahrenheit, 2 numaralı Prenses Aslı ve 14 numaralı, evet arkadaşlar, Son Toşur isimli safkanları bu koşuda sırasıyla değerlendiriyorum. Çok çok büyük oynuyorsak, yerimiz de varsa 5 numaralı Energin isimli safkanı da kuponlarımıza yazabiliriz. Bu altılılar nasıl ufalır? Evet arkadaşlar, bu altılıyı Adana at yarışlarını nasıl ufaltabiliriz? Bana göre bu altılı şu şekilde ufalır. İlk ayak 5-10 şeklinde bırakabiliriz ya da ilk ayak 5-10 şeklinde bırakamıyorsak 5. ayakta 7 numaralı Royal Angel isimli New Orleans'ın tayı 7 numaralı Royal Angels isimli safkanı da ikinci banko olarak tercih edebiliriz. Bu altılılar bu şekilde küçülür sevgili yarışseverler diyerek ben analizlerimi kapatıyorum. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ediyorum ama bu hafta sonu bütün arkadaşlarımızdan izlemekte olduğunuz YouTube kanalımıza abone olmalarını, kanalımıza destek vermelerini rica ediyorum. 24 bine çok az kaldı arkadaşlar. Destek olursanız kanalımız 24 binde bulacaktır diyerek hepinize hayırlı tatiller, hepinize güzel bir hafta sonu temenni ederim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın.